Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarına çok yakışacak lezzetli simit pizza tarifi paylaşacağım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerimi de kaçırmamak için bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Uygun bir yoğurma kabına dört su bardağı unu alarak ortasını çukurlaştıralım. Oluşturduğumuz çukura bir su bardağı artı bir çay bardağı suyu, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı instant mayayı ekleyelim. Son olarak bir tatlı kaşığı tuzu unun etrafına serpelim. Ardından yaklaşık iki üç dakika hamurumuzu güzelce yoğuralım. Üzerini kapatıp yirmi dakika dinlendirelim. Sürenin sonunda tezgaha un serpelim, hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu sekiz eşit parçaya bölelim. Beze haline getirelim. Bezemizi elimizle açarak ortasına rendelenmiş kaşar peynirinden yerleştirelim. Parmak uçlarımızla videodaki gibi kapatalım. Bütün beze bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa burada benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Simit pizzalarımızı önce pekmezli suya, ardından susama bulayalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Bir bıçak yardımıyla videodaki gibi yaralım. Kenarlarından açıp orta kısmını elimizle bastıralım. Üzerine sucuk dilimlerinden yerleştirelim. Simit pizzalarımızın üzerini kapatıp yirmi beş dakika tepsi mayası verelim. Sürenin sonunda fırına vermeden önce üzerini son kez bastıralım. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında yaklaşık on beş dakika pişirelim. Simit pizzalarımız pişti. Sizlere hemen şöyle dokusunu göstereyim. Dışı çıtır, içi yumuşacık ve dokusu gerçekten muhteşem bir tarif. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.